Merhabalar, ben Engin Usta. Bugün tekrar sizlerleyim. Bugün çok güzel böyle eski stil ev usulü domatesli pirinç pilavı yapacağım. Ve nane doğrayacağız en son. Karıştıracağız, harmanlayacağız pirinç pilavımızı. Benim burada çok basit malzemeleri tek tek göstererek yaparaktan anlatacağım bu sefer. Bu tencere veya tava zeytinyağından oluyor bu pilav ve tereyağı kullanacağız az bir şey. Zeytinyağımı attım ve soğanlarımı atıyorum ve karıştırmaya başladım. Zeytinyağımızı attık. Birazcık böyle soğanı yağla beraber böyle harmanlıyoruz, karıştırıyoruz yani. Burada bir tane suyum var. Sade bir su. Arıtılmış su koydum. Kaynıyor. Bunu da altına az kısıyorum. Evet. Burada benim soğanımı iyicene karıştırıyorum. Evet. Güzelce karıştırıyoruz. Soğanımızı ölene kadar böyle alemüt kalmayacak şekilde, diri kalmayacak şekilde zeytinyağında kavuruyoruz. Burada suyum kaynıyor. Suyum kaynamaktadır. Ben burada pirincim var. Pirincimi bir üç dört defa yıkadım. Nişastası gitti. Ondan sonra bir yirmi dakika suda, soğuk suda dinlendirdim ve süzdüm. Güzelce yıkadık yani. Nişastası gitti. yirmi dakika dinlendirdim ve bembeyaz oldu. Şimdi soğanın içine pirincimi attım ve karıştırmaya başladık. Altı şimdi hızlı olduğu için birazcık kısıyorum. Kısık ateşe aldım. Acele etmeden yavaş yavaş karıştırmaya devam ediyoruz. Domatesli pilavımız. Çok da karıştırmamak lazım. Pirinç de çok oynanmaz. Kırılır. Sürekli karıştırırsak kırılır. Evet. Karıştırmaya devam ediyorum.
Böyle pirinç pilavı yaparken böyle dokunacağız. Eli yakacak, böyle tutulmayacak şekilde gelecek ki pirinç pilavı pirinç pilavı şey olsun. Güzel çıksın yani. Acele etmeyeceğiz. Böyle yağını kusana kadar biraz pirinç, yani böyle elimizi durduğumuz zaman yakacak. Eli böyle yakma derecesine gelmesi gerekiyor pirinç pilavının. Ve tuzumu atıyorum ben buna. Tuzunu iyi ayarlamanız lazım. Tavuk bulyon veya herhangi bir şey kullanmadığımız için tuzunu güzel ayarlamamız lazım. Unutmayalım. Tereyağı da kullanacağız. Onda da biraz tuz var tabii ki. Şimdi tuzunu attım. Az bir şey. Biraz daha tuz çalışacağız. Şimdi değil ama biraz böyle pirincimizi kavurmaya devam edelim. Acele etmiyoruz. Evet, ısınmaya başladı pirinç. Şimdi ben burada tereyağımı atıyorum. Tereyağı attım. Biraz da tereyağla soğanı, pirincimi çevireceğim. Evet, böyle bir tereyağla soğan kokusu geldi burnuma. Çeviriyoruz. Suyumuz bir taraftan kaynıyor. Benim burada doğranmış domatesim var. Bolcana üstünü kaplayacak şekilde böyle domates atıyoruz. Domates attık. Birazcık şu kadarcık bir salça. Şu kadar bir salça veriyoruz. Çok az salça verdik. Ve toz biber atıyoruz. Toz biber attık. Biraz çeşni atıyoruz. Varsa yoksa tuz atın az bir şey domateslerin üstüne. Evet. Şimdi ben bunu güzelce şöyle karıştıracağım. Biraz domatesi öldüreceğim yani. Biraz da salça attık. O da biraz renk verecek zaten. Toz biber attık. Devam ediyoruz.
Güzel bir reçete, güzel bir tarif. Tavuk bulyonu, o bu şu yok. Domates tadında. Soğan zaten lezzetini arttırıyor. Biraz çeşni verdik. Kullanmak zorunda değilsiniz. Çeşni yine güzel olur. Şimdi bu yağ oranı kendi kendine oluştu. Evet. Biraz böyle risotto gibi oluyor ama sonuçta güzel bir pilav çıkacak etrafı. Devam ediyoruz. Evet. Pirincimiz şu anda sıcacık. Çok güzel. Karabiberi servis yaparken atın mutlaka. Hani pilavı servis yaparken pilavı atın. Pilavın üstüne atın yani. Evet. Şu an pirincimiz iyice güzel oldu. Şimdi sıcak kaynar suyu pilav az bir şey geçecek kadar. İlk başta az bir şey verelim. Verdik. Bir karıştıralım böyle. Evet. Karıştırıyoruz. Domatesin suyu da var tabii ki. Şu anda domatesin suyuyla beraber yani şu kadar, yani şöyle göstereyim. Pirinç ne durumda? Şurada pirinç. Yani şu kadar, şu kadar geçti. Ona göre hesaplayalım. Şu kadar geçmiş oldu. Yani burada izi var. İzini gördüğünüz gibi şu kadar geçti. Yani bu yaklaşık bir santim. Ve karıştırmaya devam ediyoruz. Domatesin de suyu var, unutmayalım. Onun için biraz suyunu az verdik. Ben bunu tabii ki kapatacağım. Tavayla kapatayım. Ve kısık ateşte zaten. Bunu pişmesini böyle dört beş dakika kadar duracak. Ondan sonra altını böyle ona kadar sayacağız. Altını açacağız pilavın. ona kadar sayacağız. Altını kapatacağız. Bir beş dakika demlendireceğiz. Sonra karıştıracağız. Nane ile harmanlayacağız ve karabiberle tatlandırıp üstünü tadına bakacağız. Lezzetine bakacağız. Basit bir tarif. Bunu evlerimizde yapabiliriz mutlaka. E, malzemeler basit ve lezzetli bir pilav. Eskilere dayanık bir Osmanlı pilavı aslında. Bir de Ali Paşa pilavı var. Soğandan türeyen tabii ki. Bol soğanla. Ee, sabırla bekleyeceğiz şimdi. dört beş dakika. Ondan sonra açacağız. Nasıl bir domatesli pilav çıktığını hep beraber göreceğiz.
Evet, dört dakika kısık bir ateşte pirincimiz oldu. Şimdi ben on saniye bir bütün gücümle açtım ocağımın altını, püf noktası. ona kadar içimizden sayıyoruz. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır ve altını kapattım. Bu duman böyle tütsülenmesi lazım. Yani kendiliğinden böyle birden duman çıkacak. İyi bir pilav olacağı anlamına geliyor aynı, aynı zamanda. Yani bu kesinlikle açmıyoruz şu anda. Harareti kendi içinde kalacak. Hararetini ne zaman alacağız bunun, yani e, sıcak yoğunluğunu? Bir iki dakika, üç dakika şimdi bekleyeceğiz. Ondan sonra bir karıştıracağız. Tekrar böyle kapatacağız ama ağzını biraz açık kapatacağız. Ee, demlendireceğiz yani. Hararetini alacağız ki böyle tane tane böyle güzel, e, güzel bir pilav ortaya çıksın diye. Çok büyük miktarlarda, hani böyle diyelim iki bin kişilik, üç bin kişilik pilavlarda veya yüz kişilik pilavlarda diyeyim, yapacağımızda bir işlem geçerlidir. Bir işlem nedir? Pilavı iyi kavurduk. Suyunu verdik, tavuk suyu, su ne, nasıl su veriyorsak artık böyle sebze suyu, o bu şu verdik. Ağzını kapattık. Zaten güçlü bir e, miktar olduğu için, güçlü bir ısıyla piştiği için o sana sıcaklığı hızlı bir şekilde alıp gidiyor. Kapağını kapattık. Tam sekiz dakika on dakika arası dinlendirin. Kapağı açın, karıştırın, pilavınız olmuştur. Ama küçük pilavlarda biraz böyle biraz uğraşmamız gerekiyor. Daha böyle, e, tane çıkması için, daha böyle lezzetli çıkması için uğraşmamız gerekiyor ki güzel bir pilav elde edelim. Ve iki dakika bekleyeceğiz. Ondan sonra nanemizi koyup tadına bakacağız. Karabiberle süsleyeceğiz. Karabiberleri atacağız. Sonra, e, tadına bakacağız. O pirincin tadını almamız gerekiyor. E, biraz domatesin ve biraz böyle, e, nanenin tadını beraberce almamız gerekiyor ki zaten tereyağla zeytinyağı ona bir eşlik verecek. Zeytinyağı biraz parlaklık verecek pirincimize. Karabiberle en son lezzetlendirip tadına bakacağız ve afiyetle yiyeceğiz. Bunu böyle etlerin yanında, özellikle kuzu iç pilav gibi düşünelim bunu da. Kuzu etlerin yanında kuzu etini, ağır bir eti hafifletmek amaçlı domatesli pilavlar yapılırdı. Kendi etinin, kuzunun kendi suyuyla akan ve kuzu çevirmelerde suyuyla, yağıyla yapılan bir aslında pilavlarımız vardı. Bugün günümüzde onları tabii ki yapamıyoruz. Çok maliyetli aslında. Baktığımız zaman Osmanlı saray mutfağı çok böyle ciddi derecede çok güzel, çok inanılmaz Lezzetler içeren bir mutfak ama şu anda çok maliyetli olduğu için günümüzde Osmanlı mutfağımızı tam yapamıyoruz, dile getiremiyoruz ama inşallah çok böyle ilerleyen zamanlarda değil de kısa bir süreçlerde ben inanıyorum ki Osmanlı mutfağımızı da tekrar hayata iyi bir geçireceğiz. Çünkü çok sayıda nadir İstanbul yöresinde, Ankara vesaire böyle oralarda böyle nadir Osmanlı saray mutfakları yapılıyor. Eski şeflerimiz yapılıyor, yapıyor yani. Bir şekilde yapmaya çalışıyor. Şu anda benim dakikam doldu. Pilavı açıyoruz. Görünüm bu olacak. Yani bak demlendi, demleniyor. Çok güzel. Şimdi ben bunun nanesini alacağım. Açacağım. Taze nane doğradım burada. Şöyle nanemi pilava attım. Biraz karıştıracağım. Şöyle birazcık karıştıracağım. Sonra evet. Oh. Nanemi biraz böyle harmanladık. Karıştırdık. Şimdi ben bunun hararetini almak için tam değil de birazcık şöyle altını çok az böyle açtım. Bekleyeceğiz. Sabırla bir iki dakikada bekleyeceğiz. Sonra tabii ki domatesli pilavımızın tadına bakacağız. Evet, şu anda bekledik. iki üç dakika daha açtık pilavımızı. Pilavımız hazır. Şimdi burada ben şöyle pilavımızı, oh, çok güzel bir nane de iyi aroma veriyor pilava. Çok güzel oldu. Şimdi ben burada sunacağım. Olan oraya. Ve tadına bakacağız. Şu anda sunuyoruz. Güzelce böyle sunum yapacağız. Evet. Çok güzel bir sunum yapacağız. Pilav harika. Biraz dedim ya, iç, başta dedim ya, iç pilav gibi. İç pilav gibi olacak domatesli pilavımız. Yani iç pilav gibi durması gerekiyor. Unutmayalım. Evet. Bir katman daha yapalım pilavımıza. Evet. Evet, dinlendire dinlendire katman oluşturalım. Bir de bunun kuru domateslisi de güzel olur. Kuru domatesli.
Evet. Şöyle yaptık. En sonunda tabii ki de bunu da koyalım. Hmm. Bunun böyle kuru domateslisi ve kuyruk yağdan olan bir pilav daha var. Kuzu kuyruk yağından oluyor. O da böyle, onun tarifini de vereyim. O da çok lezzetli böyle. Ayçiçek yağı, kuyruk yağı da böyle eritiyoruz. Kuyruk yağının yağını çıkartıyoruz. Onunla yapılıyor. Kuru domatesden türüyor. Lezzetli, bir de kurumuş biber de atılıyor ona. Böyle. Pilavımız çok güzel bir pilav oldu. Tabii ki. Böyle biraz da filiz miliz atalım, süsleyelim. Oo, çok güzel durdu. Yani pilavımız bu. Çok güzel durdu. Fotoğraf çek. Şimdi geldik tabii ki tadına bakmaya. Bakalım. Şeyinden alayım. Of. Domatesli iç pilav yiyoruz sanki. Hale yani sıcaklığıyla bile çok güzel. Buna kaşık atılır. Buna kaşık atılır. Neden atılır? Çünkü hep sade pilavlar yiyoruz. Alışkanlıklarımız var. Ama domatesli pilav muhteşem olmuş. Afiyetler olsun diyorum. Engin Usta diyorum. Abone olmayı unutmayalım. İyi tarifler için iyi seyirler diliyorum. Afiyetler olsun şimdiden. Hoşçakalın.